GTA 5'te Jewel Store Job görevinde soygunda zaman harcarsanız polisler tarafından yakalanabileceğinizi biliyor muydunuz? Bu oyunda bu görevde Michael ve Franklin ile birlikte bir mücevher mağazası soyuyoruz. İki şekilde de yapabileceğimiz bu görevde akıllı ve gürültüsüz yolu seçersek Franklin ile mücevher mağazasının havalandırmasına uyku gazı atıp sonrasında Michael ile mağazayı soyuyoruz. Yeteri kadar çaldıktan sonra oyun bize gitmemiz gerektiğini söylüyor. Ama eğer siz burada gitmeyip mağazada beklerseniz polisler tarafından yakalandığınız bir ara sahne göreceksiniz.
If we move now, man, it'll be a clean getaway.
Time's up. Get out of there. The cops are coming. You've been warned. Get out of there now or you will be arrested and imprisoned. Go!
Come out with your hands up!
Shit!
Get off the bike! Off the bike! Your hands, motherfucker! Drop your weapon! Drop your weapon!
Yeah, I get it. Took too long.
Down, down slow.
I was out, you know.
Got you, motherfuckers.